Merhaba Barış.
Merhaba Yakup.
Bugün bize ne anlatacaksın?
Bugün size Blackmagic'in Focus Zoom Demand ünitelerini, yani o cihazları anlatacağım.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Olmadı. Onları niye aldın önüne? Konuşurken al onları.
Tamam, olur.
Peki nasıl cihazlar bunlar?
Yakup, güzel cihazlar bunlar. Gördüğün gibi hemen burada bir zoom demand'imiz var. Kocaman bir cihaz. Bir de focus demand'imiz var. Bunun kutusu daha usturuplu. Bunların ikisi de aslında Eylül ayında Blackmagic Studio Camera 4K Plus ve Pro modelleriyle tanıtılmıştı. Sonrasında URSA Broadcast G2 piyasaya çıkınca zaten bu kollar nihai hedefine ulaşmış oldu.
İlk sorum şu. İkisini birden kullanmak zorunda mıyım?
İkisini birden kullanmak zorunda değilsin. Ayrı ayrı da kullanabilirsin. Bunlar için geliştirdiğimiz çözümler var. Ama broadcast mantığında düşündüğünde sağ elinde zoom kolu, sol elinde de focus kolunu kurarak ya da kullanıcının hangi tarafta rahat ettiğini düşünürsek istediği tarafa takabilir. Bu şekilde B4 lenslerini, yani broadcast lenslerini rahatlıkla opere edebilirsiniz kameraya dokunmadan. Bunun için üretilmiş bu kollar.
Güzel. Peki bunların bağlantısı nasıl yapıyoruz?
Bunlar kameraya bağlanıyor enteresan bir şekilde. USB-C üzerinden bağlanıyor ve birbirlerine daisy chain dediğimiz şekilde bir tanesi kameraya USB-C üzerinden bağlanıp diğer loop tarafından da diğer üniteye bağlanıyor. O da loop'a aldığımızda buradan cam'e alıyoruz. Hangisini cam'e alırsak diğerini loop'a bağlıyoruz. Ben biraz daha anlatayım ya.
Tamam, biraz daha anlat.
Nasıl anlatsam?
<laughs> Ödüm koptu.
Gerçekten bu cihazlar çok sağlam görünüyor. Malzemenin kalitesi çok yüksek görünüyor. Çok da güzel bir hisleri var. Yani bunları çok uzun süre kullanmak istersiniz. Zaten bu alüminyumundan tuttuğunuz kısımların plastiğinden bu hissiyat hemen geliyor. Atanabilir tuşlar var burada ve bunları PGM olarak, kayıt butonu olarak kullanabilirsiniz. Farklı fonksiyonları, yani push focus yapabilirsiniz. Buradaki speed'i de hem zoom speed'inizi değiştirebilirsiniz ya da zoom'unuza bir limit koyabilirsiniz. Stüdyoda nasıl çalıştığınıza bağlı olarak bu şekilde fonksiyonları atayabiliyorsunuz. Diğer tarafta da focus ünitesi var. Focus ünitesinin sadece yönü değişiyor.
Peki Barış, bu cihazları ne tür lenslerle kullanabiliyoruz?
Yakup, burada elimde liste var ve söyleyeyim hemen. Canon'un HJ, CJ, KJ, ENG lensleriyle, CN-E Cine lensleriyle, Fujinon'un da UA, XA, LA, ZK ve XK lensleriyle kullanılabiliyor.
Teşekkürler.
Bir de tabii şunu ekleyelim. Stüdyo kamera tarafında AF destekli bütün lenslerle bu fokus kolu çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Zoom koluna gelecek olursak da elektronik zoom destekli olan birkaç tane lens var. Olympus ve Panasonic tarafında onlarla da bu zoom kolunu kullanabilirsiniz. Ancak çok hassas, yani B4 lenslerdeki kadar hassas bir operasyon beklemeyelim. Bunları her türlü tripoda takabiliyoruz. Tripod koluna bir kıskaç vasıtasıyla istediğimiz kalınlıkta herhangi bir tripoda bu cihazları takıyoruz. İstediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. En güzel kısmı o. Ayrıca o aparatlar da oldukça sağlam ve üniteleri aldığınızda zaten beraberinde geliyor.
Peki Barış, bu cihazlara nasıl ulaşabiliriz?
Bu cihazları bizle iletişime geçerek ulaşabilirsiniz ya da yetkili bayilerimizi arayabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ya niye böyle teşekkür ediyorsun? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim de.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
<laughs> Ben diyeceğim onu.
<laughs> Ben de diyeceğim. Ben de diyeceğim. Teşekkür ederiz Barış.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.